Burada eşit olması çok önemli. Gel. Şöyle bu tarafa doğru. Tamam canım. Orta hattan karşıya bakar mısın? Evet. Bu hattı görüyoruz. Evet. Ufak bir batma oldu. Güzel, çok iyi. Ağrı var mı?
Hayır, yok.
Kanama kontrolü yapıyoruz. Kanama yok. Gözaltı ışık dolgusu için orta tarafa destek yapıldı ve her iki tarafa gözaltı ışık dolgusu yapılmıştı. Tabii tam bir simetriyi sağlamak açısından tekrar değerlendirip bakmak gerekiyor. Bu tarafta çok güzel bir geçiş bütünlüğü var. Aynı bütünlüğün burada eksik kalan bir yer var mı diye baktık ve burada biraz daha uygulama yapmanın daha kusursuz bir sonuç vereceğini hastamız da fark etti. Beraber dile getirdikten sonra değerlendirdik. Burada ufak bir miktar daha bir ekleme yapıyoruz. Overcorrection denen aşırı uygulamadan kaçınmak gerekiyor. Çünkü bu aşırı uygulamalar göz altında ödem yapıyorlar. Rahatsızlık verebilir. Ağrın var mı?
Yok.
Azar azar minik dokunuşlarla yapmak çok önemli. O istediğin geçiş sağlandı şu anda. Ama bu tarafı da destekleyip yanakta bir şey var mı diye tekrar bakayım dedim. Yanak da çok güzel, iç yanak da çok iyi. Evet, bir batma hissi hissediyorsun.
Evet.
Evet, tebrik ediyorum. Süpersin sen. Evet. İyisin.
İyiyim. Batıp battığını anlamadım bile.
Evet, bak şimdi şurayı gördün mü? Şurayı gördün mü? Tamamen kapattı, o istediğin şey oldu.
Evet.
Nasıl hissediyorsun?
Zaten doğallıktan yanaydım. Hani pek fark edilmedi yüzümdeki küçük ufak değişiklikler. Yani aslında benim için büyük değişiklikler. <laughs> Hendekleri doldurduk.
Cilt kalitesi gerçekten iyi. Öyle olduğu için, iyi olduğu için şeysin. Tabii daha da küçük gösteriyorsun aslında, biraz da o var. Çene dolgusu özellikle yandan gelen şeyler için. Ben senin yanında olsam oradan <laughs> fotoğraf veririm hep. <laughs> Gayet güzel oldu.
Zaten sol taraf çok muazzam oldu.
Yarın yola çıkıyorsun. Heyecanlı mısın? Nasıl bir şey? Senin için yeni bir başlangıç. Ben olsam çok heyecanlı olurdum.
Yani aslında herkesin yönelttiği soru bu olmasına rağmen heyecanlı değilim. Herhalde gidene kadar bunu anlamayacağım. Ama şu var, yani hayatımda yeni bir değişiklik başlıyor. 6 ay boyunca gelemeyeceğim. İşte yeni bir değişiklik. Bu aslında ilk değişiklikleri de Burak Bey'le birlikte başladık. Küçük değişiklikler ama benim için büyük fark yaratan değişiklikler. Yani o yüzden aşırı memnunum. Çok güzel oldu her şey.
Her hastanın kendi istekleri var. Her hastanın isteklerine göre onu anlayıp ona göre bir çözüm üretmek çok iyi ama bazen de daha hastanın mutluluğunu da yaşamış olmak açısından önemli. Yani ne hissettiğini, nasıl şey yaptığını çok iyi açıkladığını, yani nasıl bir araştırma yaptığını, hani konuyla ilgili nasıl değişiklikler istediğini yani çok net bir şekilde gelmiştin.
Evet.
O güzel oldu. Yani ne istediğini anlayıp bir işlem yapmak, zaten başarı buradan geliyor esas olarak.
Doğru. Ben ne istediğimi çok net bilerek geldim ama Burak Bey o kadar muazzam şekilde aydınlattı, hani görsellerle destekledi. Hani benim gerçekten buna ihtiyacım varmış zaten, hani kendisi buna ikna ettikten sonra biz farklı noktalara da aslında eğildik ihtiyaçlar doğrultusunda. Mesela çeneye küçük bir dokunuş yaptık. <laughs> Yani bu hiç hesapta yoktu aslında.
Evet. <laughs>
Ama olması gerekiyormuş gerçekten. Burak Bey aydınlattıktan sonra buna karar verdik. Aşırı mutluyum yani bu durumdan.
Yakından ve iyi bir diyalog kurunca hani biraz böyle gülerek de anlatıyorsunuz ama hani hastaya söylemek lazım ne olduğunda.
En çok hoşuma giden noktalardan biri Burak Bey işlemi yaparken şimdi şunu yapıyoruz. İşte bu kadar yaptık. İşte bundan sonra birazdan şunu yapacağız. Böyle ara ara bilgilendirmeler, böyle ne yaptığımızı işte hani aktarma. O bence kesinlikle çok önemli. Çünkü ne yapıldığını bilmek benim içimi rahatlatan bir şey sonuçta. Bilgilendirmeleriniz, güzel sohbetiniz, bol kahkahalarımız için, her şey için ben teşekkür ederim.
Evet,
Asıl buradan mutlu ayrılıyorum. Sonuçta önemli olan o.
pozitif bir hasta hakikaten tedavi kalitesini etkiliyor. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ ol.
Hoşça kalın.
<laughs> Görüşmek üzere.
<laughs>